Bundan 3 gün önce sizlere Antalyaspor ve Kocaelispor maçına gideceğim için söz vermiştim. Aldım çantamı, bindim otobüse.
Ben sözümü tuttum, şimdi sıra sizde.
Daha böyle videolara like gelmiyorsa ben ne diyebilirim ki? Ve 18 saatlik yolculuğun ardından Antalya'ya vardık. İlk başta seyyar köftecimden güzel bir köfte yedim. Sonrasında da sahaya geldim. Şu ortama bakın, müthiş. Bir anlaşma yapalım, 30 bin like'da Galatasaray maçına gidiyorum.
Saat 7 oldu.
Amirim başlıyoruz 7.
Hayır, onu içeride uygulaması olan geçebiliyor.
Ablam onları içeri almazlar. Sana gelir misin?
Ve benim orada kameramı cidden aldılar.
2 hours later.
Kamerayı zar zor bir şekilde aldım ama yaşadığımız senaryo şu.
Bisiklet kasko ne kadar pahalı biliyor musun? Verir misin kaskımı geri? Kaskımı geri ver!
Antalya 2-0 alacak, göreceğiz.
Sıradaki maç hangisi olsun yorumlara yazabilirsiniz. Önümdeki abi TikTok açmış.